Şimdi tabii her gün takip ediyoruz diğer e, ülkelerin rakamlarını. Amerika şu anda e, en fazla hasta sayısına ve ölüm oranına sahip ülke olarak gözüküyor. yüzde otuz bir civarında tüm vakaların yüzde otuz biri Amerika'ya ait. Hakikaten yüksek bir rakam. E, Türkiye yedinci sırada şu anda. Ama Türkiye'nin hem vaka, milyondaki vaka sayısı hem de milyondaki ölüm sayısı açısından bu ilk yedi ülke arasında, hatta ilk on ülke arasında e, Çin dışında en iyi olduğunu görüyoruz. E, bu bak beklenen artış normal mi? Evet, normal. Yani zaten yedi günde iki katına çıkmasını bekliyorduk rakamların. Böyle giderse işte bir haftada bir iki katına çıkması şeklinde gidiş normal gözüküyor. Ama bizim e, vaka sayımızın e, bu hafta bir ikiye katlamasından daha düşük seviyede olduğunu görmekteyiz. Dolayısıyla ümit verici yapılan bu e, sokağa çıkma e, kısıtlaması diyelim önlemlerinde oldukça işe yaradığını görmekteyiz. Elbette, elbette. Şöyle, şöyle söyleyelim size. Şimdi insanlar birbirine, şimdi bu virüs insandan insana bulaşıyor. Şimdi bir kişide varsa diğerine geçebilir. Diğer cansız yüzeyler veyahut da başka aracılar, vektörler, sivrisinekler, şunlar bunlar bulaşan bir hastalık değil. Mesela sıtmada gördüğünüz gibi bir sivrisinek aracılığıyla bulaşmıyor. Bu nasıl bulaşıyor? İnsandan insana bulaşıyor. Dolayısıyla yapmanız gereken en, en basit şey enfeksiyon zincirini kırmak için iki insanın bir araya gelmesini önlemeye çalışmak. Tabii buradan yanlış anlaşılmasın, aile içi temas da mümkün olabilir ama e, buradan kasıt başka insanların sokakta, başka yerde, kapalı alanlarda, şurada burada bir araya gelmesini engellemeniz gerekiyor. Bulaşı engellemek için. Dolayısıyla yapılacak en iyi şey de insanların evlerinde kalması. Yani enfeksiyon zinciri bu arada bir vektör dediğimiz başka bir taşıya sahip değil. E, direkt bir insandan diğerine bulaşıyor. Bunu engellemek için yapmanız gereken en iyi şey bunu önlemenin en iyi yolu da sokağa çıkmayı kısıtlamanız gerekmektedir. Hakikaten şöyle bakın, onu karar vermek çok zor. Onu şu anlamda söylüyorum. Yani tabii ki en güzeli tamamen sokağa çıkmasın kimse ama bu insanların e, yaşamıyla bağdaşmayacak derecede zor bir durum. Şimdi siz kendinizi düşünün. Sürekli evde hapis hayatı yaşıyorsunuz. Tüm insanları buna mahkum ettiğiniz zaman size su getirecek kimse olmayacak, ekmeğinizi kim alacak, yemeğinizi kim alacak, artı nasıl çalışacaksınız, nasıl geçineceksiniz? Bunların hepsinin göz önünde bulunması lazım. Yani bunu, evet, bu insanları hepsini bir yere kapatalım ama bunların sadece bir vücuttan oluşmadığını, bu insanların bir ruhunun ve psikolojisinin olduğunu da unutmamamız gerekiyor. Ve şu anda bizim de gördüğümüz en önemli şey bu hastalarda psikolojilerin çok bozulmaya başladığı. Bunun da nedeni sürekli bu korku pompalanması zaten. Yani aslında inanın bu hastalıktan çok da bu ben ta başından beri koronafobi dediğim bu korona korku sendromunun oluşmuş olması.
E, dolayısıyla yasaklamak mümkün ama öbür tarafta siz insanların psikolojisini düşünmeniz gerekiyor. Çünkü bu salgın bittiğinde geriye ne kalacak bize? Onu hesaplamamız lazım. Daha önce de belirttiğim şekilde söyleyeceğim ben. Haziran gibi e, düşünüyoruz tabii. Bunun bilimsel kanıtı var mı? Şu aşamada tabii yok. Yani öngörülerimiz bunlar. Efendim şu ay biter, bu ay bitmek, biter diye demek mümkün değil ama Haziran gibi bitmesini öngörüyorum açıkçası. Öyle de ümit ediyorum. E, pik yaptık mı Türkiye'de? Henüz yaptığımızı düşünmüyoruz. Daha önümüzde bir iki haftanın olduğu kanısındayım pik yapma konusunda. Umarım insanlarımız önlemlere uyarlar. E, bu e, süreci yavaş yavaş ve yayvan bir şekilde, eğri yayvan bir şekilde e, sabitleştirerek geçirmiş oluruz. Hem e, hastalık iş gücümüz de artmamış olur. Bakın buradan bulaştığını, buradan şöyle bakın bununla alakalı yapılmış çalışma var. E, çok prestijli dergilerde yayınlandı. Yani yüzeylerde mesela çelik yüzeyde, ahşap yüzeyde mesela beş güne kadar yaşayacağını e, öngörülen şeyler var. Ancak buradaki önemli, önemli olan şudur. Bu virüs infeksiyöz müdür? Yani bulaşıcı ve hastalık yapıcı etkiye sahip midir? Öyle değildir. Yani bu virüs yüzeyde bulaştıkça bunun miktarı azalır. Yani hastalık yapıcı, yapıcı mikrobun miktarı azalmış olur. Size şöyle söyleyeyim. Eğer yüz mikrop bir insana hastalık oluşacaksa bu beş günlük süreç içerisinde bu giderek azalır. beşe, ikiye, bire düşer belki. Siz onu saptayabilirsiniz çok moleküler yöntemlerle. Ancak bu hastalık oluşturmaz. Dolayısıyla yiyeceklerden, içeceklerden bakın tabii ki normal temizliğimizi her zaman yapacağız. Ancak öbür türlü bir e, takıntılı şekilde getirmenin bir anlamı yok. Oradan bulaşmaz. Giysilerden bulaştığına dair bir kanıt yok. Ayakkabılardan bulaştığına dair bir kanıt yok. Virüsün burada bulunması ayrı şey, bulaşması ve hastalık yapması ayrı şey. Bunu birbirine karıştırmamak gerekiyor ve insanlarımız da bu konuda tedirgin olmaları için hiçbir sebep yok şu anda. Şimdi onunla alakalı Çin'den bildirilen vakalar var. İkinci kez bulaşır mı? Ee, şimdi ben o vaka birçok şeyde okumuş durumdayız. Oradaki sıkıntı şu, acaba gerçekten bu kişiler tamamen iyileşti mi? Ondan emin değiliz. Mesela bizim de hastalarımızdan e, bu durumda olan hastalığın ileri dönemde daha çok e, viral yükün arttığını gördüğümüz ama tam iyileşmediğini bildiğimiz hastalar var. Pratik olarak şöyle söyleyeyim. İyileşen kişi hekimce karar verilmiş, P C R negatifliği iki kez gösterilmiş hastanın tekrar alma şansı yok gözüküyor. Ama bununla alakalı daha ileri gözlemlere ihtiyaç var. E, pratikte de şunu söylemek mümkün. İyileştiyse o kişide antikor meydana gelmiştir. O kişinin tekrar hasta olması olası gözükmemektedir. Ancak bu kişilerin antikor düzeylerinin ne olduğu konusunda henüz tam bir fikrimiz yok. Yani koruyucu antikor düzeyi nedir bunlarda? Bunu tam bilemiyoruz henüz. Onu ölçmek gerekiyor. Ama pratik olarak insanlar şöyle düşünse lütfen, ben bu hastalığı atlattım, bir daha hasta olmayacağım demeleri çok çok mantıklı ve doğru geliyor.
Bakın şimdi o ortamdaki maskeden bulaşma riski var mı? Onu demek çok zor ama yani bu bir kere ahlaki olarak ve çevre temizliği açısından doğru değil. Onların dışarı atılmaması gerekiyor. Nasıl sokağa tükürmek doğru değilse onları da yere atmak doğru değil. Yani bunların özellikle işte yoğun virüs temasına maruz kaldığınızı düşünüyorsanız tıbbi atıklara, yoksa öbür atıklara, atık kutularına atılmasında fayda var. En basit halde buradan bulaştan çok çevreyi kirletmemek adına bunun gerekli olduğunu düşünüyoruz. Şimdi salgının bitmeyeceğini öngörür veya da bitmeyeceğini görürsek o zaman da bunu yapmamak lazım tabii ki. Yani şimdi ne yapıyorsak o zaman da aynısını yapmamız gerekiyor. Dolayısıyla bu tür bir bayram tebriğinde bulunmak akıllıca gözükmüyor. Ee, çok dikkatli ve temkinli davranmak gerekiyor. Ve sosyal mesafe kurallarına uymak gerekiyor. Öbür türlü dediğim gibi yani şu aşamada da bayramda bu biter mi? Virüs tekrar şey zor bir tarih, onu söylemekte fayda var. Yani yirmi üç Mayıs gibi sanıyorum değil mi? yirmi üç Nisan, yirmi üç Mayıs gibi denk gelecek. Dolayısıyla o tarihte bitebilir ama bulaşıcılık açısından risk taşır mı? Taşır. O, o konuda temkinli olmak gerekiyor. O zaman da e, ileride konuşmak lazım bu durumu. Şimdi sayıyı vermem doğru olmaz. Ee, ancak tabii ki iyileşen vakalarımız çok çok fazla. Ee, vefat eden hastalarımız da var maalesef. O da onlara göre, yani vefat eden hasta sayımızla kıyasladığınız zaman e, iyileşen hastalarımızın çok çok daha fazla olduğunu görüyoruz. Yani başvuru sayımızın çok daha fazla olduğunu görüyoruz. İnşallah bizim amacımız burada tüm hastalarımızı kurtarmak tabii. Ancak e, ne yazık ki e, vefat eden hastalarımız var. Çok yüksek rakamlarımız yok Allah'a şükür. Ancak elimizden geleni yapıyoruz. E, hastane olarak da şu anda kaldıramayacağımız bir yük yok ortada. Umarım böyle devam eder. E, eğer insanlarımız sosyal izolasyona devam ederlerse, evlerinde kalmaya devam ederlerse bu süreci çok daha rahat ve kolaylıkla atlatmış oluruz. E, tamamı, tamamen bu durum vatandaşlarımıza bağlı. Eğer onlar önlemlere uyarlarsa çok rahat bir süreç yürütebiliriz. Ancak uyulmazsa o zaman daha sıkıntılı süreçler yaşaması mümkün olabilir.
Çok teşekkür ederim.
Estağfurullah. Çok sağ olun.